Herkese merhabalar. Evet, Londra'dan canlı yayınımız başlıyor. Wembley Stadından herkese merhabalar diyoruz. Ben Hasan Mustan ve tabii ki değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner.
Evet, merhabalar öncelikle. Zor bir mücadele olacak bence. İki takımın da önemli yıldız oyuncuları var. Keyifli bir mücadele olacak.
Sevgili seyirciler, Real Madrid Barcelona'yı konuk ediyor. Higuain araya bir pas tehlike yaratır. Marcelo! Mücadele hızlı başladı.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değildi vuruşu. Bu pozisyonlar maçın heyecanlı olacağının sinyalini veriyor.
Modric tek tek geçiyor rakiplerini. Orta şansı. Yardımcı kaldırmıştı bayrağı. Orta hakem şimdi gördü ve çaldı düdüğü, offside. Gol pozisyonunda. Gol! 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 Real Madrid bir sıfır öne geçiyor bu golle birlikte. Golle başladı mücadele. Jordi Alba. Orta yapma düşüncesi. Ceza sahasına şöyle bir baktı. İçeri baktı. Benzema. Şimdi Cesc Fabregas. Xavi Hernandez topla ilerliyor. Hem ara pası hem havadan nefis bir düşünce. Taç yeniden. Sergio Busquets. İleri oynadı. Faul olması lazım. Evet, faul. Real Madrid serbest vuruş kullanacak. Ronaldo topun arkasında adımlarını saydı, bacaklarını açtı, kaleye gözünü dikti. İkili mücadeleden serbest vuruş kararı çıktı.
Şimdi Sergio Busquets. Pedro içeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Kaleye baktı. Araya girdi ve kazandı topu. Xavi topla buluştu. Karşı atak şansı. Kaleye bakıyor. Out. Pası aldı. Fabregas topla ilerliyor. Busquets. Baktı kaleye. Kaleye. Kaleye ve gol! Barcelona beraberlik golünü buldu. Luis Enrique'nin öğrencileri bırakmıyor maçı. Nokta atışı bir vuruş yaptı. Tam istediği yere gömdü adeta topu. Harika bir gol. Mücadeleye eşitlik getiren golün ardından santra yapıldı. İlk yarım saatlik bölüm tamamlandı maçta. Sergio Ramos ve Marcelo. Marcelo. Mesut. Çizgide orta şansı. Modric. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi falso almadı.
Iniesta. Şut pozisyonunda. Iniesta. Şut. Topa doğru geliyor.
Bu serbest vuruş gol olursa maçın kırılma noktası olur.
Direkt kaleye. Vuruşu kaleyi bulmadı. Çok yakın ama dışarıda.
Vuruş tekniği mükemmeldi ama top ayağına tam oturmadı.
Ve Sergio Ramos. Modric. Modric topla ilerliyor. Benzema. Kime atacak?
Atak devam ediyor. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Fakat yardımcının bayrağını dikkate alıyor hakem ve offside kararı verdi. Öne geçme fırsatı yakalamışlardı ama karar doğru tabii. Dani Alves. Taca gitti top.
Beautiful. Emma Dara.
Modric. Xabi Alonso. Higuain. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Şimdi Benzema. Vurabilir. Benzema. Presi görünce geri oynadı. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Kontra atak olgunlaşıyor. Tehlike devam ediyor. Destek bekliyor ancak kimsenin yardıma gelmeye niyeti yok. Kaleciyi test etti ama kaleci uyanık.
Kontra ataklar eğer hızlı oyuncu...
Son düdük çaldı. İlk yarıda kırk beş dakikalık ilk devre sona erdi. İlk yarı bir bir berabere sona erdi. Maçın tüm heyecanı kaldığı yerden devam ediyor. Karşılaşmanın ikinci devresi başladı. İki takıma da başarılar. Real Madrid Barcelona'yı konuk ediyor. Of! Ters dokunuş ve topu kendi ağlarıyla buluşturdu. Çok çok büyük şanssızlık. Yıkıldı adeta. Ama yapacak bir şey yok.
Kendi kalesine gol atmak bir oyuncunun en büyük kabusudur. Yine de şans işi tabii bunlar.
Gerçekten çok talihsiz bir gol oldu onlar adına. Gol kendi kalesine, kendi kalesine attı golü. Çok çok büyük bir hata ve faturası ağır oldu. Yıkıldı tabii bu golden sonra. Uykusuz bir gece olacak onun için.
Takım arkadaşlarının moral vermesi lazım. Kim kendi kalesine gol atmak ister ki?
Enteresan bir gol oldu.
Dani Alves. Şimdi Sanchez. Higuain. Etrafına bakıyor. Etkili bir pas. Attı şutu. Müthiş vurdu ama jeneriklik gol kaçtı. Ortası içeriye doğru. Önü boş gol pozisyonu ve gol! Çok çok önemli bir gol. Takımı öne geçiren bu gol altın değerinde. Gelen ortaya müthiş bir zamanlama ile kafa vurdu. Gol olması kaçınılmazdı zaten. Çok iyi yer tuttu savunmanın arasında ve affetmedi. Fark bir gol, skor avantajını sağladılar ama en tehlikeli skorlar da özellikle bir farklı olan skorlar. Topla buluşan Benzema. Kimle oynayacak? Benzema yaptı ortayı. Şimdi Xavi. Messi topla buluştu. Şimdi Sanchez. Xavi topla buluştu. Mesut Özil. Offside kararı var yan hakemin. Orta hakem bu karara uyuyor ve en direkt serbest vuruş kullanılacak. Evet, neredeyse bir saatlik bölüm tamamlandı mücadelede. İkinci yarının ortalarına yaklaştık. Şut pozisyonu. Ronaldo! File bekçisi duvar oldu. Gole izin vermedi. Şık bir kurtarışa imza attı. Orta. Modric. Messi. Evet, güzel bir gol atmıştı. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Gol pozisyonu. Çok hızlı çıkıyorlar. Orta alanı çabuk geçtiler. Tehlike uzaklaştırıldı. Zamanında bir müdahale geldi. Kaptı topu ama taca gitti top. Teknik direktör bir kez daha yedek kulübesine döndü. Bir değişiklik daha yapılacak. Daniel Alves. Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Böylesine kapalı bir savunmaya karşı pek varlık gösteremediler. Fazla şut pozisyonu bulamadılar açıkçası. Ama uzaktan şutlar bunun için bir çözüm değil bence.
Topla buluşan Andres Iniesta.
Şimdi Xavi. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Bir an sinirler gerildi sahada. İki oyuncu arasındaki tartışmayı takım arkadaşları ayırmaya çalışıyor.
Hakem kontrolünü kaybetti bence.
Modric, Benzema ve Sergio Ramos. Xabi Alonso topla ilerliyor. Fabio Coentrao. Baktı içeri, orta şansı. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Xabi Alonso. Raul Albiol topla buluştu. Ara pası. Klas bir pas o noktaya. Atak olumlu bir sonla bitmedi. Iniesta. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Kaleye baktı. Xavi. Pası tercih etti. Topla buluşan Victor Valdes. Iniesta topla buluştu. Uzun bir top ileriye doğru. Vurabilir. Tehlike büyüyor. Son anda dokundu kaleci, gole izin vermedi. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Maçın bitimine çok az bir süre kaldı. Şut pozisyonunda. Şut kaleciyi geçmiyor. Aslında biraz da üzerine geldi diyebiliriz. Taç atışı ile maç devam ediyor. Modric. Cristiano Ronaldo. Bir asisti var mücadelede. Vuruş gol getirmedi.
Kaleciyle oynadı. Topla buluşan Casillas. Oo, gol oldu fakat büyük şanssızlık. Ters bir vuruş ve kendi kalesine attı golü. Çok çok üzgün haliyle ancak yapacak bir şey yok. Futbolun içinde bunlar da var tabii.
Oyuncunun yüzü zaten yaşadığı üzüntüyü yansıtıyordu. Büyük talihsizlik.
İşte son düdük ve müthiş heyecan hakemin son düdüğüyle sona erdi.